İki tane buradan kesiliyor. Ağaçlandırmada her yer portakal ağacı dikilecek.
Toprağa döktük. Biz kendimiz alacağız. Bu haliyle alacağız. Toprağını biz dökeceğiz.
Yok, kaba testleri yapar.
Sesi.
Çocukların ulaşabileceği, yani BETEM'de e, birinci BETEM'den alacağınız e, tecrübeyi lütfen aktarın. Deprem güvenliği nasıl? Yeraltı suyuyla ilgili ne yaptınız?
Yani zem
Burası çocuklarımız için güvenli bir yer olacak.
Evet başkanım, zemin etüdümüz zaten yapıldı. Yeni yönetmeliğe göre projemiz deprem yönetmeliğine uygun olarak projemiz yapıldı ve biz de projeye uygun olarak kontrol ediyoruz imalat.
Evet. Burada dolduracak mıyız? Yok.
Hafif bir meyil verebilir, çok sıkıntı zaten bahçe.
Verelim mi? İsterseniz mesela burası için. Mesela şunu niye yok? Onu, onu da sorgulayın. Yani bizim arkadaşlar niye bakın?
Evet.
Beceri Temelli Eğitim Merkezi'nin bugün e, inşaatını kontrol ediyoruz. Beceri Temelli Eğitim Merkezi çocuk genç çocuklarımızın üç altı yaşta e, becerilerini ön plana çıkarmaya çalışan, özellikle sıfır üç yaş erken çocukluk eğitiminde almış oldukları, anne babanın almış oldukları eğitim doğrultusunda yetiştirdiği çocuklarına e, burada da bir e, ilave eğitim sistemi olmuş oluyor. E, bununla birlikte velilerimizin e, çocukları üzerinde gördükleri o pozitif e, sonuçları e, bizimlerle paylaşıyor. Bizlerle paylaştığı gibi komşularıyla da paylaşıyor. Onun için herkes e, Beceri Temelli Eğitim Merkezi BETEM'e çocuğunu kaydettirmek istiyor. E, biz şimdi ikinci e, BETEM'i e, Eylül ayında hizmete sokacağız. Üçüncü BETEM'i de bir sonraki Eylül ayında sokmak için şimdiden çalışmalara başlayacağız. Bunu bize e, işte halkın o talebi e, söylüyor. İlkokul talepleri var. İlkokul taleplerini düşüneceğiz bakalım. Ne, nasıl e, bu alana girmemiz gerekiyor mu diye e, değerlendireceğiz. E, ama eğitim konusunda Yenişehir Belediyesi'nin e, biz göreve gelmeden önce zaten altı temel başlıkta topladığımız e, işte hareketten sonra ikinci ilkemiz, e, yönetim anlayışımız da eğitimdi. Eğitim konusunda sorumluluk almaya devam edeceğiz. Bu e, ya yapılmasını sağlayacağız ya biz yapacağız, ya örnek teşkil edeceğiz. Bu alanda önemli bir kalite e, yaratıldığına inanıyorum. E, bunun için e, eğitimden sorumlu e, akademimizin başkanı Sayın Raif Çakmak'a teşekkürü borç bilirim. Marmara Üniversitesi öğretim görevlilerine e, teşekkürü borç bilirim. Ve e, bağışçılarımız, onları unutamayız. Bugün e, Gürsoy Otomotiv bu e, ikinci BETEM'i yaparak e, Yenişehir halkına hediye ediyor. Ona da e, Sayın Alper Gürsoy'a da buradan teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Sürecin doğru işlemesi için e, ve e, Aksamadan eksiksiz olarak hizmetin sürmesi için katkı veren e, yöneticilerime teşekkür ederim. El birliğiyle hizmet etmek için seferberiz. Eğitim alanında yaratılan bu altyapının, bu e, referansın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Tüm ülkemize de örnek teşkil edeceğini biliyorum.